Evet, şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı Operator Doktor Onur Çukurluoğlu. Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, çok popüler bir konu konuşacağız yine. Dermal dolgulardan, yumuşak doku dolgularından bahsedeceğiz. Biraz bize bu konuyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Evet, aslında güncel olarak dediğiniz gibi oldukça popüler bir konu. Biz estetik cerrahlar biliyorsunuz cerrahi ile birçok şey yapabiliyoruz.
Kesin çözümleriniz var.
Var, ancak dolgular da bizim için kesin çözümler neredeyse. Artık günümüz teknolojisiyle üretilen dolgular ve çıkan yeni nesil dolgularla istediğimiz estetik sonuçlara ulaşmak için çok sık kullanıyoruz. Dolgular bizim için bir yerde vazgeçilmez cihazlar elimizin altında diyebilirim.
Enstrümanlar.
Son dönemde oldukça popüler oldu. Neden? Çünkü birçok çalışan insan ameliyatla geçecek olan bir toparlama sürecini çok istemiyor ya da anesteziden korkabiliyor ya da o cerrahi travmasını yaşamak istemiyor. Tabii ki çok cerrahi ihtiyacı olan hastalarda başka bir seçeneğimiz yok. Bunu mutlaka hastalarımızla paylaşıyoruz. Ancak ufak dokunuşlarla, minik minik düzeltmelerle güzel bir estetik sonuç yakalayacağımız hastalarımızsa bu yöntemleri tercih ediyorlar. Çok sık kullanıyoruz.
Şimdi dolgular çok popüler ama biraz kafalar da karışabiliyor. Çok çeşitleri var. Kaç çeşit dolgu var, hangileri tercih edilmeli, kime hangisi uygulanmalı ve neler sağlanabiliyor dolgu uygulamasıyla?
Şimdi aslına bakarsanız bizim ülkemizde oldukça karmaşık durumda.
Hı hı.
Çünkü dolguların böyle tarihine baktığınız zaman 1800'lerin ortasında silikonlar ve hayvansal kolajenler, sığır ve domuz kaynaklı kolajenler kullanılmaya başlamış.
Evet.
Bu kolajenlerin alerjik reaksiyonları nedeniyle biraz bırakılmış ve silikon çok popüler olmuş. <clears throat> Hatta o dönemler çok abiyane tabirle silikon bastırdı şeklinde bile <laughs> söylenen dolgu uygulamaları var. Tabii silikonla da ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşanmaya başlanmış.
Ve tabii istenmeyen sonuçlar gözlemlendiği için de bir korku ve kaygı oldu dolgulara karşı.
Aynen. Tabii yani kalıcı bir materyal eğer organizmaya uyguluyorsanız insan vücudunun herhangi bir yerine, özellikle cilt altı çok çok önemli bir yer. Değişen anatomiyle birlikte, çünkü biz yaşlandıkça anatomimiz değişiyor. Sabit kalan bir anatomimiz yok. Yaşlanan anatomiyle birlikte sabit materyal yer değiştirmiyor. Birincisi bu. Hiçbir sıkıntı çıkarmasa bile. Diğer sıkıntı ise bu dolguların uzun süreçte sıkıntılar çıkabileceği, alerjik reaksiyonlar yapabileceği görülmüş. Ve silikonlar da biraz geri adım atmaya başlamış ta ki 2000'li yılların başına kadar. Bu zamana kadar dolgular kozmetik uygulamaların içinde var yokken 2000 yılında hala günümüzde çok rahat telaffuz edilemeyen hyaluronik asit dediğimiz,
<laughs> Zorlanıyoruz ama
Evet, ben de
biliyorsunuz buna çok
seviyoruz.
çok zorlanıyorum.
farklı şeyler söylendi. <laughs> Bu dolgular ortaya çıkmış. Şimdi hyaluronik asit aslında bizim vücudumuzda var olan bir molekül. Vücudumuzun hemen hemen her organında var. Gözünüzden ayak parmağınıza kadar. Cildimizin en önemli yapı taşlarından bir tanesi. Cildimizin nemlenmesini, cildimizin sağlığının korunmasını, cildimizdeki kolajenin rahat üretilebilmesi için uygun ortamı sağlayan bir malzeme. Ve bizim vücudumuz bunu aslında üretiyor. Ama 24 saat içinde de yıkıyor. Şimdi bir dolgu malzemesini yaptıktan sonra 24 saat içinde gitmesi kadar kötü bir şey yok. O yüzden kalıcı hale getirilmesi gerekiyor hyaluronik asidin. Ve bunun için çeşitli ilaçlarla müdahale ederek kalıcılığı arttırılıyor. Bunu şöyle kabaca anlatayım. Sizin bir kat hyaluronik asitiniz var. Bunu uzun bir çarşaf haline getirin ve arasına bol bol bağlayıcı malzemeler koyup dürüm haline getirin, sarın. 500-600 kat bir dürüm. İşte bu kalıcılığı getiriyor. Zaman içinde, yani 24 saat içinde yine üst katman eriyor. Ama alta inene kadar o 500 kat sardıysanız 500 gün kalıcı bir dolgu elde ediyorsunuz. Burada önemli olan tabii ki teknoloji oluyor. Yani o bağlayıcılar ve üretici firmanın araştırma geliştirmesiyle elde ettiği dolgu oluyor. Günümüzde çok çeşitli hyaluronik asit var ve biz bunları güvenle kullanabiliyoruz.
Evet, teknoloji ilerledikçe kullanım alanları da genişliyor ve teknolojiyle birlikte çok daha yan etkileri düşük, komplikasyon olasılıkları, riskleri düşük, dokuyla daha uyumlu dolgular elde ediliyor. Şu anda son teknolojik dolgu, ciltle en uyumlu dolgu çeşidi nedir?
Şimdi hyaluronik asitle ilgili yapabileceğiniz aslında sınırsız kombinasyonda dolgu var. Molekül çünkü her şeye çok uygun. Burada önemli olan bağlayıcı malzemeler. Bağlayıcı malzemelerde böyle çok tekniğe girmek istemiyorum ama birçok firmanın kullandığı belirli malzemeler var. Ve yeni dönem çıkartılan, yeni nesil diyebileceğimiz dolgularda da daha önce ilaç sanayinde kullanılmış alerjik oranı, toksisite oranı çok az olabileceği söylenen, neredeyse hiç yok denebilen PEG dediğimiz yeni bir bağlayıcı malzeme kullanımımız var. Bu kullanımın sebebi, hani bu ilacın, o çarşafa sürülen ilacın amacı daha çok hem toksiteyi azaltmak hem kalıcılığı arttırabilmek hedefleniyor. Tabii dolgularda bir tek hani bağlayıcılık değil, önemli olan dolgunun yoğunluğu da oluyor. Bakarsanız dudaklarım oldukça ince bir deriye sahip, gözaltım ince bir deriye sahip. Buraya kalın bir malzeme, takoz bir malzeme koyarsam konuşurken dudaklarım herhangi bir şekilde hareket etmeyecek kolay kolay. Ya da göz altında güldüğüm zaman orada takoz meydana gelecek. Burada çok ince bir dolgu kullanmamız gerekiyor. İşte o teknoloji hem ince bir dolgu yaratmak zorunda hem de çeneme ya da elmacık kemiğime kullanacaksam daha kalın bir dolgu, daha tok bir dolgu veya itici kuvveti daha uygun bir dolgu yaratmak zorunda. Bize yeni teknolojiler, yeni nesil teknoloji dolgular bunları sunuyor aslına bakarsanız.
Daha doğal görüntü yani bir nevi.
Şöyle, şimdi bu doğal görüntü Son zamanlarda yine çok söylenen bir şey. Ben işte bir şey yapmak istiyorum ama değişmek istemiyorum. Ben bir şey yapmak istiyorum ama kimse anlamasın, doğal oluyorsun. Şimdi bir kere değişeceksiniz. Değişmeyeceksiniz, niye dolgu yaptırıyorsunuz? Yani mutlaka bir şey elde etmek zorundayız yani.
Farklı bir bakış açısıyla karşı karşıya.
Ama hani değişmek, değiştiğiniz zaman kendi natürünüzün bozulacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Sizin natürünüze desteklememiz gerekiyor. Biz dolguları nerede kullanıyoruz? İki amacımız var. Şimdi dolgu dediğiniz zaman zaten adı üstünde bir şeyi doldurmak. Direkt aklımıza o geliyor. Yüzüme bir şey doldurulacak. Ben mi olacağım? Şişecek miyim? Doğallığım bozulacak mı? Demek ki isim yanlış. O yüzden biz bunu böyle anlıyoruz. Halbuki dolguları iki anlamda kullanabiliriz. Birincisi, yaşımız ilerledikçe, zaman geçtikçe yüzümüzdeki yumuşak doku ve kemikler hacimsel olarak bir kayıba uğruyorlar. Ben 10 sene önce gayet şöyle yanaklıydım. Bu çizgilerim yoktu. Ama ne yazık ki yaşlanmanın <laughs> gazabına uğruyorum. Bu kaybımı sağlamak için koyduğum dolgular evet doldurucu dolgular, doldurmak yani. Ama nedir? Kaybettiğim hacmi ben kazanıyorum orada. Yani doğal olarak 5 sene önce nasıl doğaldım?
Bir zamanlar sahip oldum, hacmimi geri alıyorum aslında yani.
Çok doğaldım. Aynen geri geliyorum yani yine doğalım.
Evet.
<laughs> Tabii ki ben yüzüme dolgu yaptığım zaman 10 sene önceki kadar yine genç görünmeyeceğim. Nedir amacım? Kendi yaşımda kemiğimin ve yağ dokumun kaybettiği hacmi kazanmak. Tabii ki doğal olacağım. Diğer sebebimse şekil vermek dolgularda. Şekil verirken de yüzünüze baktığınızda 3 tane mihenk noktanız var. 3 tane sağlam kolon. Birincisi alın, <laughs> ikincisi elmacık kemiği, üçüncüsü çene hattım. Buradaki şekillendirmeyi yapmama bana hizmet ediyor bu dolgular. Ve ben burada herhangi bir defektim varsa, mesela atıyorum elmacık kemiğim geliyor, iyi bir çıkıntıda ama ön taraftaki desteğim gitmiş. Veya hiç yok. Hani doğumsal olarak da olabilir bu. Orayı şekillendireceksem dolgu kullanabiliyorum. Yine doğallığınızı bozmuyorum. Niye? Elmacık kemiğinin o gelişini tamamlıyorum çünkü. Ya da çenem küçük olmasından gerektiğinden daha küçük oranlarıma göre. Ne yapıyorum? Oraya o şekli tamamlayacak dolguyu koyuyorum. Yine doğallığınız bozulmuyor. Yani buradaki önemli nokta şu. Değişiyorsunuz. Dolgu yaptırdınız. Dolgu değil, bütün estetik uygulamalarda. Toksin, dolgu, diğer enjeksiyonlar, ameliyatlar. Değişiyorsunuz ama önemli olan doğal değişiyorsunuz. Bu kavramı anlamak gerekiyor.
Evet ama bununla ilgili kafalar çok karışık. Yani belki de televizyonlardan ya da 2000'li yıllardan önce uygulanan diğer o dolgu çeşitlerinden dolayı mıdır bilmiyorum.
Hı hı.
Televizyonlarda gerçekten doğallıktan çok uzaklaşmış ünlüler görebiliyoruz. Bunun sınırı nedir peki?
Şimdi yüzümüzün bir anatomik yapısı var. 2 kere 2 4 ve hepimizin karakteristik bir anatomik yapısı var. Ve bu anatomik yapı içinde işte altın oran diyorlar, bir takım matematiksel şeyler getiriyorlar ama çok basit denklemlerimiz var. Bu denklemlerin dışına çıkmadığınız zaman, bu denklemlere göre işlem planlıyorsanız bir, yani anatomiyi çok iyi biliyorsanız, bu doktorun bilgisinde olan şey. İki, tekniği iyi biliyorsanız, çünkü siz bir işlem yapacaksınız. Bu bir ameliyat da olsa, bir ufak bir dolgu uygulaması da, bir enjeksiyon da olsa tekniği iyi biliyorsanız. Üçüncüsü de doğru malzemeyi ve doğru yerde ve doğru şekilde kullanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle doğru sonuçlar elde edeceksinizdir zaten.
Sizin de dediğiniz gibi demin dediniz ya, amiyane tabirle silikon bastırmış kişiler sonuçta halen o silikonlarla yaşıyor olabilirler ve bizi dinliyorlarsa şu anda bu yeni nesil dolgulardan bir şekilde yararlanma şansları var mı? Geri dönüşü var mı bu işin yani?
Şöyle, silikon vücuttan uzaklaştırmadıkça kalacaktır. Ancak dolgu uygulamalarında şu an hyaluronik asiti seçiyor olmamızın sebebi gerçekten insan vücuduna en az alerjik malzemelerden bir tanesi. Ve içindeki bağlayıcılar da toksitesi özellikle az. Yani demin de dediğim gibi hani BDD veya PEG kullanılan dolgular var. PEG'lerde özellikle toksite neredeyse yok diyebileceğim kadar az. Herhangi bir dolgu uygulaması üzerine tabii ki bu dolgular rahatlıkla uygulanabilir.
Evet.
Ancak silikonda olay biraz farklı. Orayı çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Ve gerekiyorsa, alınabilecekse silikonun belli miktarı, eğer deformite yarattıysa almak gerekiyor. Ancak diğer dolgularla yaptığım zaman elimdeki hyaluronik asit dolguyu bir sıkıntı çıkaracak mı derseniz çok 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 düşük bir ihtimal bu.
Peki dolgu uygulamalarından sonra sonuçta biraz önce bahsettiğiniz gibi adı üstünde dolgu, aslında bir nevi dolduruyoruz dokuyu.
Hı hı.
Dolgunun etki süresi geçtikten sonra dokunun içi biraz daha boşalacak. Bu daha çok sarkmaya sebep olur mu?
Aslına bakarsanız hayır. Neden hayır? Sizin yaşlanma süreci içinizde zaten bir sarkmanız var. Yani destek doku kaybınız var. Demin kemikten örnek verdik. 3 tane ana kolon taşıyor dedik. Benim elmacık kemiğim yanağımı taşıyor ve elmacık kemiğimdeki ve buradaki yağ dokudaki azalmayla benim cildim zaten sarkıyor. Ben şimdi o kolona bir tadilat yapıyorum elimdeki dolguyla ve oraya o dolguyu döşüyorum. Doğal olarak yukarıya alıyorum. Ve yukarıya aldığım zaman o sarkmam azalıyor. Doğal olarak etkisi geçtiği zaman etkisi geçtiği yerden itibaren sarkmaya başlıyor. Benim orada genişletebilmem için çok büyük hacimler kullanmam lazım. Deforme edebilmem için yüzü. Elimle çektiğim zaman bile bıraktığımda tekrar geriye dönen bir cildim var sonuçta. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Toksin tedavilerinde de dolgu tedavilerinde de işlem sonrası, işlemin etkisi geçtikten sonra kesinlikle daha kötüye gitmezsiniz. Hatta tekrarlı uygulamalar yapıyorsanız o yaşınızın güzelliğini korursunuz.
Dolgu uygulamaları ile birlikte hangi işlemler yaptırılabilir? Örneğin ısıya yönelik işlemler yapılabilir mi?
Şimdi dolgunun üretim teknolojisi tabii ki burada önemli. Bizim bahsettiğimiz yeni nesil dolgular veya işte şimdi buna yeni çıkan organik dolgular eklendi. Bunlardan da bahsedebiliriz neden organik diye. Bu dolgularda, son nesil dolgularda ısıl işlemlerden etkilenmesinin daha az olduğu söyleniyor ve bir takım bilimsel yayınlarla da destekleniyor. Bizim işlemlerimiz, ameliyatsız estetik işlemlerimiz tek başına tabii ki bir takım bize güzellikler getiriyor ama deformitelerin fazlaysa, yaşla birlikte cildin bozulmuşsa mutlaka diğer yöntemleri de eklemem gerekiyor. Bunlardan bir tanesi ısıl işlemler. İzleyicilerimizin anlayacağı şekilde söyleyelim. İşte HIFU'lar, lazerler, radyo frekanslar, iğneli radyo frekanslar gibi, marka vermemeye çalıştığım için böyle teknik kaldım, kusura bakmayın.
Tabii, aynen, çok iyi oldu.
Dolguların üzerine bu işlemleri, özellikle son jenerasyon dolguların üzerine bu işlemleri rahatlıkla uygulayabiliyoruz ve kombine ediyoruz.
Organik olmasının önemini hemen vurgulayalım hocam. Süremizin sonuna geldik. Neden organik dediniz ya? Neden organik tercih edildi?
Okey. Şimdi aslına bakarsınız bütün hyaluronik asit dolgular bir yerde organik. Çünkü bizim vücudumuzda zaten var. Bu bir şeker jölesi ve her insanın vücudunda aynı. Bendekini alıp size versem hiçbir şekilde alerjik reaksiyon oluşturmuyor. Ancak hepsi tabii ki fabrikasyon. Bu konuştuğumuz organik ismiyle atfettiğimiz dolgumuz da tabii ki bir fabrika üretimi. Ancak içerindeki biraz önce bahsettiğimiz ilaçlar özellikle toksik dozunun, toksitesinin az olmasını sağladığı için organik olarak ithaf edebiliyoruz birincisi. İkincisi, konuşmanın başında dedik hyaluronik asit özellikle ciltteki kollajenin üretilmesi için uygun bir ortam sağlıyor. Tabii ki dolduruyorsunuz, tabii ki hacim kazandırıyorsunuz ama orada bir hyaluronik asit oluşturuyorsunuz ve kolajen üretimi artıyor. Bu dolguların içinde yine kolajen oluşumunu arttıran bir takım amino asitlerin bulunduğunu biliyoruz. Bu da kolajeni arttırıyor. Yani kendi kolajeniniz arttığı için yine organik bir yapımdan bahsedebiliriz. Bir üçüncüsü yine bu son jenerasyon dolguların içinde bir takım yine ciltteki kolajeni arttıran, bizim yine teknik olacak kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz moleküller var bazı dolgularda. Bu da ileriki dönem sonuçları kendi kolajeninizi arttırarak daha iyi sonuca getirebiliyor. O yüzden organik olarak tabir edebiliyoruz.
Süpersiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Onur Çukurluoğlu ile birlikteydik. Organik dolguları konuştuk. Şimdi medikal estetik hekimi Doktor Ezgi Er Yılmaz geliyor.